otuz kadın birleşerek dernek kurdu. Ürettiklerini satarak aile bütçesine katkıda bulunuyor.
Tarımsal üretimin ve e, kırsal hayatın sürekliliğinin sağlanması açısından önemli rolü kadınlarımız üstleniyorlar. Nüfusumuzun yarısını oluşturan kadınların toplumsal ve iş hayatı, toplumsal hayatı ve iş hayatına katkı, katılmaları için onların kişisel gelişimlerinin, ekonomik gelişimlerinin ve kültürel gelişimlerinin sağlanmasını amaçlıyoruz bu projede.
Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde yaşayan kadınlar reçel, pekmez, sirke, tarhana, hamur işleri, kahvaltılık çeşitleri ve kurutma gibi doğal ürünleri hazırlıyor.
Çalışan ve üreten kadınlarımıza sosyal, ekonomik ve kültürel yönden destek vermeye çalışıyoruz. Kadınlarımız bahçelerinde yetişen doğal ürünleri toplayıp atölyemize getiriyorlar. Belirli işlemlerden geçtikten sonra onları satışa sunuyorlar ve bütçelerine katkıda bulunuyorlar.